League of Legends'la MOBA türünde bir akım başlatan Riot Games kuruluşundan 10 yıl sonra yeni oyunu Valorant'le yeni bir maceranın peşinde. Videonun hemen başında değinmem gereken bir konu. Türkçe arayüzü ve Türkçe dublajlı konuşan karakterleriyle Riot Games Türkiye, Valorant'in yerelleştirilmesinde enfes bir iş çıkarmış.
Pardon bro. Mefta!
Karakterler arası konuşmalar ve atışmalar kesinlikle eğreti durmuyor ya da kulağınızı tırmalamıyor. Muhabbetler kötü yerelleştirmeye maruz kalmış bir Amerikan filmi izliyormuşsunuz gibi hissettirmekten ziyade bize daha samimi gelen cümleler içeriyor.
Başında yorulmasaydın keşke. Eğleniyor muyuz gençler? Hayır mı? Aman içiniz geçmiş sizin.
Riot Games Türkiye ve yerelleştirme görevini üstlenen Lockpick ekibine bir alkış. Valorant, Counter Strike, Team Fortress 2, Overwatch ve Rainbow Six Siege gibi takım oyununa dayalı taktiksel shooter oyunlarından ilham alan e-spor odaklı oynaması ücretsiz rekabetçi bir FPS oyunu.
Görüş sağlıyorum.
Unreal Engine 4 motoruyla geliştirilen yapım en patates bilgisayarlarda dahi çalışmak üzere optimize edilmiş. Valorant'te beşer oyuncudan oluşan karşılıklı iki takım, ajan adı verilen kahramanlar arasında seçim yaparak 90 saniye süren maçta birbirlerine üstünlük kurmak için mücadele ediyor. Toplam 25 tur süren mücadelede tur üstünlüğü olan takım maçın da kazananı oluyor. Şu an için kapalı betada olan Valorant, Counter Strike'ın klasik bomba kurma imha etme moduyla oyun severlerin karşısına çıktı. Kapalı betada Bind, Haven ve Split isimli 3 farklı haritaya sahip olan oyun 6 farklı kategoride 17 farklı silah seçeneğine sahip. Yeri gelmişken bir eleştiri sıkıştırayım. Valorant'teki silahların muhakkak yeniden tasarlanması lazım. Silahlar tasarım olarak birbirinin aynı ve yavan duruyor. Oyunda satın alınabilir bomba çeşitleri bulunmuyor. Bomba ve benzeri teçhizatlar yetenek olarak ajanlara dağıtılmış durumda. Valorant, Counter Strike'la benzer bir çatışma sistemine sahip. Ancak Counter Strike'da tamamen oyuncunun silah kullanım yeteneğine bağlı üstünlük mücadelesi, Valorant'te her ajanın kendine has yeteneğini ortaya koymasıyla farklı bir yapıya bürünmüş. Bu haliyle oyun hero based yani kahraman odaklı bir taktiksel shooter oyununa dönüşüyor. Kapalı betada toplam 10 ajan mevcut. 5 ajan seçilebilir, 5 ajansa oynayarak kazandığınız puanlarla tek tek açılabilir durumda. Birisi ulti olmak üzere her bir ajanın toplamda 4 farklı yeteneği bulunuyor. Bu yeteneklerden birisi her tur başında ücretsiz olarak kullanıma sunulurken diğer iki yetenek Counter Strike'da olduğu gibi tur başlarında gerçekleşen silah ve kalkan satın alma sürecinde doldurulmaya ihtiyaç duyuyor. Ücretsiz sunulan yeteneklerse maç içinde ya sınırlı kullanıma sahip oluyor ya da kimi yetenekler belli soğuma süreleri sonrasında tekrar kullanılabiliyor. Ulti özelliğinin hemen altında yer alan 6 basamaklı bar, öldürdüğümüz her düşman, öldüğümüz her an ya da oyun alanında bulduğumuz her enerji kaynağı başına dolarak kullanılabilir hale geliyor. Farklı ülke vatandaşları olan ajanlar farklı sınıfların temsilcisi. Valorant'ta şu an için 4 farklı sınıf var. Öncü, gözcü, düellocu, kontrol uzmanı.
Öncü sınıfı takım için ilerlemesi tehlikeli noktalarda düşmanın varlığını tespit etme, işaretleme ve sersemletme konusunda işe yarar yeteneklere sahip. Örneğin Sova'nın oku etki alanında yer alan düşmanları işaretlerken Breach'in duvarları geçebilen bombası düşmanı körleştirebiliyor. Gözcüler hem saldırı hem savunma turlarında düşmanın ilerleyişini yavaşlatma ve engelleme yeteneklerine sahip. Örneğin Sage geçitlere duvar örüyor ya da buzul bombasının düştüğü noktalarda düşmanın bir süreliğine ilerlemesini yavaşlatabiliyor. Düellocu sınıfı benim Valorant'taki favorilerim. Bu sınıf sahip olduğu ateş gücüyle çatışma başlatma rolünü üstleniyor. Phoenix ateş topu yeteneğiyle hem düşmana hasar verebiliyor hem kendini iyileştiriyor. Ya da Raze yüksek hasar tesirine sahip el bombaları ve düşmanı takip eden robot bombasıyla öne çıkıyor. Kontrol uzmanları haritanın kritik noktalarında oluşturdukları bariyerler sayesinde hem rakip takımın görüşünü engelliyor hem de alanları dost için güvenli, düşman için tehlikeli hale getiriyor. Örneğin Brimstone takımı için hasar verme gücünü arttıran bir alan oluştururken Viper zehirli duman sahasıyla düşmanın bu alanda gezmesini canıyla ödemesine sebep oluyor. Counter-Strike'ın çatışmalarına şekil veren karakter hareketi ve silah tepmesine bağlı olarak gerçekleşen mücadeleler Valorant'ın de odağında. Hangi silah uzun süre ateşlemede mermiyi ne kadar dağıtıyor, hareket halindeyken mermi yönü nasıl değişiyor, dürbünden bakışta hasar ne kadar etkileniyor sorularına hakim olan ve bunu oyuna yansıtabilenlerin üstünlük kurduğu savaş alanında takımla iletişim halinde olmak, düşman seslerini dinlemek ve haritaya hakimiyet takımın zafere ulaşmasında kritik roller üstleniyor. Oyunda gerek karakterlerin gerekse kullanılan teçhizatların sebep olduğu sesler başarıyla yansıtılmış. 3 boyutlu ses modellemesi müthiş çalışıyor. Kim nereden geçiyor, nereye gidiyor anlaması gerçekten çok rahat. Harita tasarımları Counter Strike'a benzer yapıda. Etrafta sıklıkla kutuların, dönemeçlerin ve kör noktaların olduğu Valorant'te eklenen tek yönlü ışınlanma özelliği harita içinde farklı bir seyahat etme konseptine dönüşmüş. Süratle rakip takımı rahatsız edebilecek bir pozisyona ulaşmanızı sağlayan portallar kullanıldığında ses çıkararak yakın çevredeki rakibin uyarılmasına sebep oluyor. Her ne kadar Overwatch'taki kahramanlar gibi Valorant'taki ajanlar da yeteneklere sahip olsa da bu yeteneklerin kullanımı sınırlı sayıda olduğu ve doğru noktalarda kullanılması gerektiği için oyun bu haliyle kendini Overwatch'tan sıyırarak Rainbow Six Siege'e benzemiş durumda. Nitekim başta da belirttiğim gibi Overwatch'ta yeteneklerimiz maç içinde tekrar kullanılmak için şarj olurken Valorant'te bir sonraki tur başında satın almayı beklemeniz gerekecek. Yeteneklerinizi kullanırken acele etmemeli, dikkat kesmeli, ajan yeteneğiniz siz ve takımınıza ne avantaj sağlıyorsa bunu doğru zamanda doğru noktada kullanmalısınız. Oyuncular yetenekleri sıra dışı şekilde kullanma konusunda şimdiden başarılı işler çıkarıyor. Mesela girişine duvar örülmüş bir bölgeye girmek için duvarı kırarak ses çıkarmak yerine kendi duvarıyla yükselti oluşturarak ilerleyen bu arkadaş gibi. Ya da patlayıcısını daha yüksek bir yere tırmanmak için kullanan bu oyun sever gibi. Valorant keyifli bir oyun fakat yeteneklerde dengesizlikler olduğu aşikar. Mesela Phoenix'in ultisi oyuncunun kendinden bir klon oluşturarak düşmana dalması olur da saldırıda ölürse ultiyi açtığı noktaya geri dönerek oyuna devam edebilmesini mümkün kılıyor. Ölen oyuncunun bir sonraki tura kadar maça dönemediği bir sistemde bu ulti bana biraz abartı geldi. Ha bu arada Sage'in ultisi düşen takım arkadaşlarından birini oyun içinde diriltebiliyor ama bu çok sıklıkla karşılaşabileceğiniz bir durum değil.
Overwatch ve Rainbow Six Siege'in çıkış dönemlerini de unutmamalı. Kahramanlar ve operatörlerin yetenekleri konusunda defalarca güncellemeler yapıldı ve halen dengelemeler üzerinde çalışılıyor. Valorant de bu dengeyi zamanla yakalayacaktır. Menü arayüzünde kesinlikle geliştirme bekliyorum. Şu haliyle biraz yavan kalıyor. Vuruş hissi ve kullandığımız yeteneklerin bıraktığı etkiyi bildiren sesli ve görsel geri dönüşünde güçlendirilmesi muhakkak şart. Valorant'in zayıf kaldığı noktalardan birisi de sunum. Elbette Valorant oynaması ücretsiz bir oyun ve Overwatch ya da Rainbow Six Siege ile kıyaslamak pek doğru olmaz. Ancak karakterlerin oyun içinde birbirlerine atıfta bulunmaları dışında onları canlı hissettiren, her birinin ayrı kişiliklerde olduğunu kabul ettiren, bir dünyaya aitlermiş gibi farklı konumlandırmamızı tetikleyecek unsurlar yok. Hal böyle olunca karakterlerin farklı tasarımları sadece kıyafet olarak var olabiliyor. Ha bir de az önce bahsettiğim gibi birbirlerine atıfta bulunmaları. Riot Games Valorant'in kapalı betasını da bu sebeple yapıyor zaten. Oyunculardan geri dönüş almak, dengesizlik ve eksiklikleri gidermek.
Karşımızda kimse kalmadı.
League of Legends'la oyununu nasıl desteklemesi ve dengelemesi gerektiği konusunda tecrübe kazanan firmanın tecrübesini bu oyuna da yansıtacağına inanıyorum. Video içerik ve canlı yayınlarıma destek olan tüm katılımcılarıma teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ne oldu lan Bay Haydi?
Haydi.
Lan şekil şukulu yapma.
Dolduruyorum.
Lan Bay Haydi.
Lan Bay Haydi.
Bay Haydi gidelim haydi.